Yerel seçimler pek çok açıdan Türkiye'de ilginç olacak. Bir tanesi insanların Kılıçdaroğlu o koltukta oturdukça ben oy vermem demesinin bu seçim için geçerli olacağını zannetmiyorum. Çünkü yerel seçimlerde yerel dinamikler işler. Dolayısıyla bu yerel seçimlerde işleyecek olan yerel dinamiklerde yarışacak kişinin Kılıçdaroğlu olmadığını biliyoruz. O yüzden yarışacak kişinin kim olduğuna bakacaklarını düşünüyorum halkımızın. Örneğin İstanbul'da eğer Ekrem İmamoğlu yarışıyorsa halkımız Ekrem İmamoğlu'na oy verip vermemeyi değerlendirecek. Yoksa Kemal Bey oralarda yarışmıyor. Bir kere bunu söyleyelim. Bu dönem ilginç ve zorlu sonuçlar doğurur mu? Öyle görülüyor. İçinde Kılıçdaroğlu'yla yapılacak herhangi bir ittifakın olacağını zannetmiyorum. Hemen hemen bütün siyasi aktörler kendi adaylarını çıkaracaklar diye düşünüyorum. Kendi adaylarını çıkardıkları takdirde de ağırlıklı olarak Erdoğan'ın adayının öne çıkacağı ve Erdoğan'ın adayının bu işten güçlü çıkacağı söyleniyor. Bu böyle mi derseniz bence bu da tartışmaya açık. Yine İstanbul'da olduğu gibi Binali Yıldırım vari birisiyle karşılaşılması halinde bir başka adaya oy vermenin de mümkün olabileceğini görüyorum ve düşünüyorum. Erdoğan burada şu avantajı taşıyacak. Yine blok halinde Cumhur İttifakı'nın üyeleriyle, yani Devlet Bahçeli Bey'in yanına getirdiği kimselerle seçime girecek. Dolayısıyla Kürt bölgesinde nasıl bir tutum içerisinde olur bilmiyorum ama özellikle İstanbul gibi kimi büyük şehirlerde Erdoğan'ın önemli bir çıkış yapacağını tahmin ediyorum. Peki İstanbul'da Ekrem İmamoğlu seçime girer mi? Ekrem İmamoğlu'nun seçime girmesi halinde ne olur diye bir tartışma yaparsak, Ekrem İmamoğlu'nun sırtında Demokles'in kılıcı gibi bir siyasetten men tehdidi var. Dolayısıyla adım atmasını sürekli engelleyecek olan tablo bu. İstanbul'da Kemal Kılıçdaroğlu 0 kilometre bir aday çıkaracaktır. Birçok kimse keşke Canan Hanım aday olsa diyor. Canan Hanım'ın siyasi yasağı var. Bunu unutmayalım. Dolayısıyla İstanbul'da aday olmak için 10 takla atarak Kemal Kılıçdaroğlu'nun gözünün içine bakan ilçe belediye başkanları olduğunu biliyoruz. Dışarıdan bir abi modelinin arandığını biliyoruz. Şöyle bir şey yapılabilir mi? Daha önce yapıldığı gibi. Yani Zülfü Livaneli gibi bir aktörü ya gel Devir senin devrin. Toplumda seni seviyor. Arkana gelebilecek, arkanda durabilecek pek çok isim var. Al İstanbul'u, hayatına devam et gibi bir şey söylenir de Livaneli Bey bunu kabul eder mi? Bilmiyorum. Ama bu formülün aranabileceğini, Türkiye'de bütün siyasette pek çok insanın uzlaşı sağlayabilecek bir ismin oraya aday gösterilebileceğini tahmin ediyorum. Kılıçdaroğlu orayı kolay kolay vermeyecektir. Sarıgül ismi orası için tabii çok şey oldu, geçerli. İş yapar mı Sarıgül? Vallahi bugünkü koşullarda yeniden bir aktör haline geldi. Yani geçmişteki Sarıgül'den daha sevilen bir isim haline geldi. Çalışkanlığı, işte ihtiraslı olmaması falan. Siyaset böyle bir şey. Yani nerede olduğunuz önemli. Tabii bu tablo Ekrem Bey'in aday olmaması halinde, ben size hep söylemiştim. Ekrem Bey'in aday olma ihtimali hiç yok. Kılıçdaroğlu ile uzlaşıp da beni aday göster diyebileceğini zannetmiyorum. Birkaç kez yandaş medya bu alıntıyı yaptı ama ilk defa söylemiyorum. Kemal Bey kincidir ve bu kinciliğine devam edecektir.